Gel.
Yüzüne balon balığı çarptı. Bak zehirlidir.
Ne balon balığı ya? Ne yapacağız peki?
Ee, amonyak lazım. Var mı teknede? Getireyim.
Yok.
Abi başka bir yolu olmalı bunun ya, yok mu?
Ya işemek lazım.
Ne lazım ne lazım?
Birinin çarpan yere işemesi lazım.
Ya hayatta olmaz. Ölsem de yaptırmam öyle bir şey.
E öleceksin.
Ya ben oğlumu hemen kaybedemem ya. Şişiyor şişiyor.
Şişiyor ya.
Halledeceğiz. Otur abi.
Baş dönmesi de yapıyor şu anda.
Otur.
Koray sen hallet bari.
Abi şimdi çıktım tuvaletten. Vallahi bende damla yok.
Bir bir şey yapsın o zaman. Görmüyor musunuz şu halimi?
Oğlum ben yaparım ama bende de prostat var be gülüm.
Allah Allah.
Aa, hadi ama. Biri bir şey yapsın ya.
Evet doğru söylüyor.
Hadi hadi.
Yettim kayıyor.
Ya öyle değil.
Ne abimi yalnız bırakamam abi. Çok kötü oldu yüzü.
Ya.
Uğraşıyorum.
Oo.
Ağzını kapat.
Bitince haber verin.
Tamam bitti bitti. Bitti aşkım.
Ay hadi geçmiş olsun.
Topladı be.
Rahatladı, iyi oldu sanki.
İyi misin?
Üç saniye mi kalmış lan ölmeme? Ha? Bir kaba yapaydınız içeride hallederdim. Öleydim de bunları görmeyeydim. Dön şimdi arkanı. Yeterince önünü döndün çünkü. Baba. Maşallah beş puan.
Ya.
En büyük balık teknedeymiş, boşuna yarışmış.